Vestel Enerji'den batarya hamlesi. Vestel enerji depolama sistemleri için işbirliği arayışında. Vestel, enerji depolama alanında lityum batarya sistemleri üzerine işbirliği arayışında. Dolaylı bağlı iştiraki Vestel Komünikasyon ve Huizhou Desay ESS arasında bağlayıcı olmayan bir niyet mektubu imzalandı. Ayrıntılar borsa ekranında.
Vestel Elektronik, yenilenebilir enerji sektöründeki pazar payını yakalama amaçlı önemli bir girişimde bulundu. Şirketin %100 dolaylı bağlı ortaklığı Vestel Komünikasyon, Shenzhen Desay Battery'nin %100 dolaylı bağlı ortaklığı Çin menşeli Huizhou Desay ESS firması ile enerji depolama sistemlerinin tasarımı, montajı, imalatı ve satışını kapsayacak bir işbirliği için 12 Mart 2024 tarihinde niyet mektubu imzaladı.
Gerçekleştirilen işbirliği, Türkiye ve diğer rekabet avantajı sağlanabilecek pazarlarda, yenilenebilir enerjinin lityum batarya sistemleriyle depolanması alanında gerçekleştirilecek. Niyet mektubu, başlangıçta 3 ay süreli olup, tarafların mutabık kalması halinde 3 ay daha uzatılabilecek. Niyet mektubu bağlayıcı olmayan bir nitelik taşıyor.
Söz konusu girişimin hayat bulması halinde, Vestel'in sürdürülebilirlik hedeflerine ve çalışmalarına önemli katkı sağlayacak. Şirket, bu işbirliğiyle hem teknolojik yetkinliklerini artıracak, hem de yenilenebilir enerji sektöründe daha etkin bir rol oynamasına olanak verecek. Konu ile ilgili tüm gelişmeleri borsa ekranında bulabilirsiniz. Herkese bol kazançlar dileriz.